Hepsini paylaşacağım. Ne kadar gereken Cansu ilginde bilgi varsa şu an bu söylenilen her şeyi paylaşacağım orada.
Abi ben bunu yapacak ben bunu yapacak pardon sözünüzü kestim de e, ben bunu yapacak bir insan değildim ama bunlar böyle kendilerini burada böyle bir e, taç koymuşlar ya böyle sanki buranın kralıymış gibi.
Ben bir şey sorabilir miyim?
Siz e, bunlar hangi şekilde ön plandalar biliyor musunuz? Hani kendilerini ön plan sevgili değil işte aldatma o onun yanına gitmiş falan filanla gündemde kalmaya çalışan burada para avcıları başka bir şey değil yani. Bunların bu egosundan dolayı ben şu anda e, yapmayacağım şeyi sana atacağım.
<laughs> Zaten öyle.
Sen gerekeni yap reis.
Eyvallah kardeşim. Ben paylaşacağım. Herkes Instagram'dan beni takip etsin arkadaşlar. Tüm herkes, tüm chat Instagram'dan takip edin. İstekleri kabul edeceğim ve tek tek paylaşacağım. Instagram'dan e, Yusuf değil mi kardeşim ismin?
Evet, ben TikTok kurucusu, e, şey ya magazin ekibi kurucusuyum. Bizim on altı kişilik grubumuz var burada. TikTok magazin duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür.
Duydum. Eyvallah baboş. Ee, Yusuf kardeşimin bana atacağı her şeyi paylaşacağım. Ee, Koçero arkadaşım Dortmund'da yalan haber. Vallahi Eso seni şurada şöyle bir bağlayayım. Sen her yayına gelip böyle insanlara yalan yanlış hakaretler ediyorsun.
Koçero arkadaşım Dortmund'dan yalan haber. Ya baba buna şimdi bir iki hediye atmıştır.
Ee, Koçero Dortmund'da değil, Koçero Ankara'da yaşıyor.
Tabii ki savunacak yani.
Yok, Koçero Ankara'da yaşıyor. Önce bunu bir öğren.
Yok, e, ben onu da sana söyleyeyim.
Sonra
Bak, bak bir şey söyleyeyim. Bak bunu da size söyleyeyim. Bak e, Koçero tamam mı? Kıbrıs'ta yaşayan bir insan. Kıbrıs'ta kumarbazın tekidir adam tamam mı? Kumar kumardan para kazandığı paraları gelip burada karıya kıza atıyor. Ankara'da da şirketi var bunun. Bak Koçero'nun da bende resimleri var. Ben burada bakmayın yani konuşsam çok şey var.
biliyorum.
Bizim elimizde öyle şeyler var ki gerçekten hani Koçero normalde Kıbrıs'ta yaşıyor reis.
Koçero'nun ben
Ankara'da da Ankara'da da e, şirketleri var, iş yerleri var tamam mı?
biliyorum biliyorum onun normalde da çok da şey yani.
E, Kıbrıs'ta da çok aşırı derece kumarbaz birisidir. Kumar oynuyor Kıbrıs'ta. Her zaman Kıbrıs'ta.
Yani şunu biliyorum. Koçero hakkında şunu biliyorum. Devasa bir e, mal varlığına sahip. Çok devasa.
Aileden geliyor. Koç ailesinden Koç bak Koç Koç Koçero.
Aha.
Anladınız mı? Bağlantısı var. Koç ailesi var ya onlardan bağlantısı var.
Biliyorum, biliyorum. Ya evet biliyorum. Gerçekten çok ciddi e, şekilde bir mal varlığı var arkadaşlar. Koçero denilen kişinin. Ama ben paylaşacağım.
elli iki yaşında. elli iki yaşında bu arada.
Ha?
Yaşı tam elli iki yaşında bir adam. Hafif göbekli.
Yok artık.
E, Ko- evet Koçero hakkında da gereken e, videoları Instagram'da paylaşacağım arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. TikTok şu an yayın yaptığımız hesapta üzerime tıklayın. Profilime girin. Takip et butonunun yanında Instagram var. Ve şu an Masal adındaki moderatörüm de Instagram adresimi yazıp yorumlarda paylaşıyor sürekli. Takip ederseniz Instagram'dan hepsini paylaşacağım tek tek. Hepsini, her şeyi. Ee, bizim Koçero'nun kumar oynaması falan çok umurumuzda değil ama Koçero ile Cansu'nun havuz kenarındaki e, bazı birkaç tane e, kaydı var bizde, kayıt.
Yani
Onları paylaşacağız. Yusuf kardeşim böyle böyle dedi. Ben de Instagram'da şimdi paylaşacağım onları.
Ben bir şey sorabilir miyim izniniz varsa?
Sakın ha sakın hakaret küfür olmasın bak sakın ha.
Hayır, küfür etmeyeceğim. Ee, Yusuf'a bir şey soracağım. Şu an e, millet diyor ki, yani şu an chat okuyorum ama cevap vermiyorum zaten. Ee, Yusuf millet şimdi diyor ki e, iki çocuğu var. İki çocuğuna bakıyor. Peki bu çocuğuyla ilgili bu çocuğa herhangi kötü bir şey yaptı mı? Onun hakkında böyle çocuklar hakkında kötü bir şey hakkında sende böyle bir video var mı?
Olmasına gerek yok ki, yaz burada çıkar zaten kardeşim.
Huzur indireceğim seni, huzur alacağım yine. Huzur seni indirip alacağım yine. Korkmaz abim geldi acil. Onu almam lazım.
Kime sordu bu soruyu anlamadım ki. Çocuk
Sana sordum.
çocuğunun ne anlamadım ki tam. Çocuğunun zararlı mı ne onu anlayamadım. Çocuğun ne yapmış? Onu mu?
Hayır, şu an hani şu an chat'tekiler hep diyor ya işte
Hoş geldin.
He.
iki çocuğu var, böyle yapmayın şöyle yapmayın, iki çocuğuna bakıyor diyorlar ya. Peki böyle bu çocuğuna bir şey yaptı mı? Onun hakkında bir şey var mı elinde?
Ya ben bir şey söyleyeyim size. Yanlış anlamayın da herkesin hayatı kendisini ilgilendirir. Bir insan ne yaparsa kendine yapar, doğru mu?
Doğru.
He.
Tabii.
Kesinlikle.
Bir kere e, burada onun gibi birkaç tane daha bayan var. Bunları yargılamak bizim umurumuzda değil. Biz e, ben sadece böyle bir şey söyleyeyim. Çocuğunu düşünen bir insan burada yedi yirmi dört yayın yapıp da hem çocuğunu ifşalayıp da her gün sevgililik moduna girmez bence, değil mi? Demek ki burada şu, bir de artı karakollar, olaylar, dayaklar, kavgalar, erkekler yüzünden birbirine girmeler, yani bir sürü şey var burada. Anladın mı demek istedim? Yani çocuğunu düşünen bir insan bir kere sosyal platformlarda bu şekilde gündeme çıkmaz. Demek ki çocuğunu düşünmüyor. Zarar veriyor yani çocuklara.
Ya tabii ki de. Hoş geldin Korkmaz abi.
Hoş bulduk Murat.
Abi ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun?
Şimdi sen Duygu'dan şey Cansu'dan çıktın Koçarı'ya mı zıpladın?
Abi ben Koçarı'ya zıplamadım. Şu an Yusuf kardeşim elimde birkaç tane delil var diyor. Burada diyor hepsi e, şey ayağı yapıyorlar diyor. Nasıl diyeyim? Düzgünüm ayağı yapıyorlar diyor.
Hı.
Ama diyor bende de kayıtlar var diyor. Yani hiçbir kadınla konuşmadım diyorlar diyor. Ama diyor bende kanıtlar var diyor. Kayıt var diyor.
Elinde var mı Yusuf?
Yüksek hediyeler. Hediyeler dönüyor ki ne hediyeler dönüyor. Kimse kimseye durduk yere büyük hediyeler atmaz reis.
Yusuf dostum bak Korkmaz abi sana soruyor.
Ha.
Elinde var değil mi şu an kanıtlar?
Ben sana hemen direkt atıyorum. Ee, şeyin var mı sen Line kullanıyor musun? Instagram'dan masa bizden e, Line, Line var ya, Line'ı biliyor musun?
Telegram,
Line, Line.
e, Telegram kullanıyorum.
Telegram'da da Line var ya, Line'ı bilmiyor musun?
Vallahi kullanmıyorum ya. Ben sadece e, Telegram kullanıyorum ya. E, bir de Instagram. Profilimde Instagram var zaten.
E, video oradan sana at- at- atabilir miyim?
Tabii Instagram'dan da atabilirsin. Telegram'ı indirirsen Telegram'dan daha rahat bir şekilde de atabilirsin. Telegram'dan da aynı şekilde.
Telegram'da ya şimdi çok yanlış anlama, özür dilerim. Sonuçta birbirimizi tanımıyoruz. Ee, numara falan çıkıyor mu Telegram'da?
Yok yok işte ha, Telegram'da numara çıkmıyor işte. O, o yüzden güzel. Numara falan yok Telegram'da.
Tamam, te- Telegram.
Sadece indiriyorsun.
Hı, tamam.
Ee, Telegram'ı indir, tamam mı? Murat Akyıldız yaz.
Tamam.
Benim zaten sarı montum var aynı şekilde üzerimde. Veya e, Instagram'dan bana ulaşırsın, tamam mı? Dediğim gibi Instagram'dan bana mesaj at. Şimdi pro yayından çıkacağın zaman, kapatacağım zaman. Ben sana Instagram'dan yazarım, Telegram'a atarım.
Evet.
Oradan girersin, beni takip edersin Telegram'dan. Oradan videoları atarsın bana.
Sen bir de bana bu- bunu sor. Ee, bana niye mesela bak bu eksik bir soru. Bu senden yana söyleyeyim bunu. Sen bana diyebilirdin Yusuf ya reis bu video sana nereden geldi? Bunun sorusu cevabını vereyim mi sana? Hani bu video tam nereden geldi sana değil bana.
Tabii bunun cevabı var.
Ben, ben sana şunu söyleyeyim. Bak burada bu, bu tarz insanların e, düşmanları çok olur.
Aynen.
Mesela hani bunlar yargıç ya burada. Diğeri mesela bir gün çıkar P K'da karşı tarafa atar.
Evet.
Öbür karşı taraftaki insan onun bir kozunu bulur ve bu bir şekilde bulur ya. Çünkü e, hani e, nasıl sana söyleyeyim? En yakın arkadaşı, tamam mı? En yakın arkadaşı diyeyim, şu anda konuşmadı, isim vermeyeceğim. Bize bunlar videoyu attılar. Biz e, magazin ekibiyiz ya. Bunu bu TikTok'ta paylaşın yayın diye. Ben de gittim Cansu'ya diyecektim ki bak Cansu bize böyle bir video geldi, haberiniz olsun. Ben bu kadına iyilik yapmaya çalışırken kadın beni engelledi. Ben ondan uyuz olduğum için şu anda bu şekilde konuşuyorum. Anladın mı demek istediğimi? Yani benim yapacağım iyiliği direkt ben yüzüme tokat olarak çarptılar. Ben diyecektim bak Cansu bak elime böyle video attılar, haberin olsun. Ee, hani site, senin için böyle bir şey elimde video var. Adamlar beni kalkıp yayından banladılar. Anladın mı olayı şimdi? Bize bu video geldi yani.
Anladım.
Koçar'ın en yakın kankalarından geldi hem de.
Peki bir şey soracağım.
Şimdi Korkmaz abi.
Ee, madem elinde bu kadar değerli şeyler var, e, bunu sen değil de neden bizim paylaşmamızı istiyorsun?
Nerede paylaşacağım ben?
Hayır, e, o paylaşamıyor. Sarı hani TikTok'ta bunlar paylaşamıyorsun. TikTok kaldırıyor.
Tamam,
TikTok'ta
Paylaşılmıyor ki.
Instagram'da paylaşsın.
bazı şeyleri paylaşamıyorsun.
Paylaşamıyorsun kesinlikle.
Yusuf.
Paylaşamıyor, paylaşamıyor.
Yusuf.
Efendim.
Sen o iddianı Murat'a at. Tamam.
Tamam.
Hı.
Evet.
Murat sen de bana at abi.
Tamam abi. Arkadaşlar Korkmaz abi böyle çok müdahil olmaz hani olaylara, böyle hani kanıtsız, özellikle kanıt olmayan olaylara müdahil olmaz.
Şimdi tamam Cansu'yu dedin öyle oldu böyle oldu Murat abim sıkıntı yani şey değil de. E şimdi Koçero'yu niye taktınız? Ben şimdi hani anlama, anlamadım.
Senin tanıdın mı ki? Sen
Şimdi Koçero
tanıdın mı?
E, tanıdım veya değil.
şimdi Ko- Şimdi Koçero abiye şundan dolayı
Ya açık bir şekilde çocuğu görürsün burada. He.
hayır, taktığımız konu şudur. Ee, şöyle söyleyeyim. Korkmaz abi taktık değil de e, Koçero hakkında da şöyle bir bilgi geldi abi şimdi. Yusuf diyor ki Cansu'nun evine gidip villasında havuzuna girdiği falan, hani evinde takıldığı kişi Koçero'nun evi. Koçero ile beraber takıldı ve bunların bende kaydı var diyor. Koçero'nun da burada herkes fotoğrafını biliyor Korkmaz abi.
Koçero göz, gözüküyor mu orada?
Sen gördün mü hiç abi Koçero'nun fotoğrafını?
Ben biliyorum.
Ha, Koçero'nun fotoğrafını da biliyor yani herkes yüzünü, ismini, soy ismini biliyor.
Ha, burada benim bir şey söyleyeyim. Sen e, bir dakika harbi tanıyorsundur da biliyorsun tanıyorsundur da.
Hı.
E, sen diyorsun ki bu adam yapmaz mı böyle bir şey?
Ben yapmaz demiyorum. Sen bahsettiğin konuyu e, direkt Murat'a atabiliyor musun? Ben sana onu soruyorum.
Tabii işte onu söyleyeceğim. Ben bende şu an video var. Ben boş konuşmuyorum. Video atacağım ben. Havuzun kenarında, havuzun kenarında bikini ile e, olan videosunu ben atacağım villadan.
Ben sana aktaracağım.
Koçero gözüküyor mu?
Zaten şeyi çeken o. E, görüntü çeken o.
Tam gözüküyor mu yani? Kendisi orada gözüküyor mu?
Sesini biliyorsun değil mi? Sesini tanıyorsundur. Burada yayın yaptığında konuşmasını biliyorsundur.
Koçero'nun sesini tanımayan yok.
Tamam. Biliyorum.
Heh, ses tonu belli yani değil mi? Ben mesela bak benim ses tonum bellidir şimdi. Onunki de bellidir. Kamera çektiği için anlıyor musun demek istediğim? Kadın yüzerken, o kenarda otururken odur ya onun villası.
Murat sen at, al abicim bana at.
Tamam ben kanıta bakarım abi.
Ee, sonra arayacağım seni.
Peki bir dakika. Peki bir video aslında bizim dediğimiz gibi gerçek çıkarsa ne olur?
Tamamdır abi.
Nasıl?
Şimdi Korkmaz şöyle söyleyeyim. E, Korkmaz abiyi şöyle söyleyeyim sana Yusuf. Korkmaz abi eğer bir olaya dahil olursa olay sonuçlanır. Ama öyle ama böyle e, gerçekten sonuçlanır diyeyim.
Yani şimdi bak ben bir şey söyleyeceğim. Beni ilgilendirmiyor.
İthamları hiç sevmiyorum Yusuf.
Ha, e, öyle- bak bir şey söyleyeceğim ya.
Şimdi sen beni tanı tanımıyorsun.
Şimdi burada hayalet var. Bak hayalet de var.
Tanımadan, bak tanımadan, bak bir şey söylüyorum Yusuf.
Koçero var. Evet.
Hani böyle ithamları ben sevmiyorum. Ee, şimdi isim de kullanıyorsun. Diyorsun ki Koçero'nun evinde diyorsun. Cansu diyorsun. Doğru mu?
Evet. Bize video atan şahıs öyle dedi.
Diyen şahıs öyle dedi.
Evet.
Sen diyen şahsı da e, Murat'a yazar mısın?
Onun ismini kul- kullanamayız. Onun ismini kullanırsak çok sıkıntı olur bizim için.
Ne sıkıntısı olacak?
Yani onun yani veren kişiyi ben niye söyleyeyim ki?
Yani şimdi sen ithamla onu dedin ya hani hani o Koçero'nun ismini vererek dedin ya hani o arkadaş sana öyle demiş ya.
Tam videoyu izledikten sonra tamam.
Hani o çıkmazsa o zaman ne olacak?
Çıkmaması imkansız. Videoyu izlediğin zaman ancak görürsün. Yani video izlemedikten sonra ben ne diyeyim şimdi? Sen video izlediğin zaman
Abi biz bir Korkmaz abi. Şu videoyu bir izleyelim abi. Ben bir atsın bakayım. Çok merak ettim.
belki ateş olmayan yerden
Videoyu bir izleyelim.
Yok, Koçer'e değer verdim mi insan da o yüzden diyorum Murat.
ha şimdi bak şimdi e, yerine oturdu dayılar
Ha ben biliyorum. Ben de tanıyorum. Yani Koç ben de
Şimdi bak ithamla, ithamlar, ithamlar sıkıntıdır, anladın mı?
bak.
Bak bir kelime ipe verir, bir kelime ipten alır.
Tabii ki aynen biz onun farkındayız zaten.
Yani ortaya bir, bir şey patlatıp da ondan sonra farklı detaya girmenin de bir anlamı yok.
Aynen.
e, şöyle
Aynen dediğin gibi.
Bak ben Cansu, Cansu için de söyledim Murat'a.
yapalım. Şöyle yapalım.
Murat dedim, Cansu artık bırak abicim hiç yani e, gerek yok. Anladın mı? Artık sana yakışmıyor dedim.
Abi işte bak burada sana yüz tane bir bay yüz tane bayan alayım.
Cansu'dan çıkıldı, Koçera'ya döndü.
Abi Koçero'ya işte dönen ben değilim. Kardeşim geldi böyleyken böyle dedi. Koçero'nun bir bende kaydı var dedi Cansu ile ilgili. Ben de bunu söylüyorum yani biz e, Koçero'ya kötü bir şey söylemiyoruz. Ha.
Aynen.
Yoksa da gelsin Koçero yayına söylesin.
Şimdi ben
Desin ki benim böyle bir kayıtım yok.
sözümüzü baldan kesin bir şey söyleyeyim. E, abime bir şey söyleyeyim. Benim e, vallahi kimseden ne bir düşmanlığım var. Koçero denen adam da ben tanımam fazla. Sadece ismini duydum. Anlatabildim mi? Erkektir yapar. Ben burada onu suçlamıyorum ki olabilir. Kadın yani yüz vermişse adam yapar. Niye yapmasın yani? O bir suçluluk şeysi değil. Biz onu bir suçlu olarak görmüyoruz burada. Konu Cansu olduğu için.
Ama bak ben sana bak ben sana fitilli bir şey sor- söyledim.
He.
Bir şey sordum. Dedim ki o olduğuna emin misiniz? Sana söyleyen kişi öyle diyor ya.
Evet.
E, tamam eminsen at Murat'a, ben de bir emin olayım.
Tamam. Sen emin olduktan sonra Koçero'yu mu ileteceksin?
Ben ayakçı mıyım?
Sen, sen direkt ben sana atayım baba. Fark etmez. Yani.
Ben ayakçı mıyım lan? Ona ileteceğim, buna ileteceğim.
Sen o zaman
İthamlarda bulunmayın diyorum ben sana.
anladım abi. Sen diyorsun ki hani belki o olmayabilir değil mi? O, o öyle bir işi de var. Diyorsun belki o değildir. Yanılmışsınızdır. Doğru mu?
Aynen, aynen.
İşte bunu e, bana gönderen arkadaş dedi ki ben bir, en yakın yakındaki arkadaşı olduğu için öyle bir şey imkansız olduğu için ve onun ismini verdiği için biz de o şeyde değerlendirdik. Böyle bir şey de yalan olmaz. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz yani kusura bakma. Ahmet Mehmet demedi. Başka birini demedi. Yani niye o dedi özellikle? O da var. Doğru mu?
Doğru. Murat sen al bana at abiciğim.
Tamam abi bana şeyden ulaş. Tamam halledeceğim ben şimdi.
Hadi görüşürüz.
Ben görüşürüz abi Allah'a emanet. Öptüm seni.
Ben de e, ben de çıkacağım.
Seni öpeceğim ben Murat, az kaldı.
Reis sen ben takip aldım Murat. Ben e, şey yapacağım.
Aldım seni Cano. Sen Instagram'dan bana yaz şimdi. Ben oradan bakacağım kapatınca.
Ama ben isim geçtim. Ben sadece e, Johnson'un konusu ben ona kızgın olduğum için e, ondan dolayı sana bunu şey yapacağım. Atacağım. Benim Koçero'dur, Ahmet'tir, Mehmet'tir kimse beni ilgilendirmiyor. Karşı şahsın hiçbir e, şeyi yok benimle alakalı. Ben sadece Cansu'yla alakalı olduğu için atacağım sana. Görüntü izledim zaten anlarsın.
Tamamdır Cano, hiç sıkıntı yok. Ee, Koçero Cansu'ya çok hediye atmıştır, olabilir bence.
Tamam.
Tabii ki de olabilir. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Ben gerçekten elim ayağım ağrımaya başladı. Yani hissetmiyorum hiçbir yerime. Ne yapalım, yayını kapatalım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Vallahi keşfete düştük, yine de sen bilirsin.
Ee, bu arada arkadaşlar tekrar diyorum. Bu e, elimize geçen belgeleri, bakın belgeler. Elimize geçen şu an burada dinlediğiniz bütün belgeleri şu an profilime girin. Profilimde takip et butonunun yanında Instagram adresim var. Instagram'ım var. Oradan görebilirsiniz. Çünkü her şeyi Instagram'dan paylaşacağım. Şu an moderatörüm olan Masal, bakın Masal, moderatörümün ismi Masal, yorumlarda yazıyor. Murat Akyıldız Instagram adresi diye, bakın orada okuyun. S S alın ve Instagram'dan takip edin. Instagram'dan her şeyi paylaşacağım. Buradan Koçero'ya da bir gönderme olsun. Koçero sen de gel buyur. Ee, misafirimiz ol akşam. Sen de bu olaya bir açıklık yani paylaşmadan belki dururuz yani. Farklı bir muhabbettir. E, sonradan senin de ismin gitmesin Koçero. Ee, ben şahıslara bakmam, ben icraata bakarım yani. Benim için kötü kötüdür, iyi iyidir. <clears throat> Ee, biz de videoyu gör.
Canım Instagram'ını yazsana sen masal sabitlesin dünkü gibi.
Vallahi yazıyorum ama Masal moderatör sabitleyemiyormuş, bir şey olmuş. Arkadaşlar yayından sonra bütün gelen takipleri kabul edeceğim. Bakın tekrar diyorum, profilime tıklayıp takip et butonunun yanındaki Instagram'dan beni takip eden herkes Instagram'da paylaşılan e, tüm kayıtları görebilecek. İnşallah paylaşacağım. E, ben her zaman e, öyle lafta değil de ben icraatı severim. Ben Cansu'nun hesabını kapatacağım dedim ve kapattırdım. Cansu'nun TikTok hesabı kapanmıştır. E, Cansu'nun TikTok hesabı tamamen kapanmıştır arkadaşlar. Ana hesabı, bakın Cansu'nun yedi yüz K'nın üzerinde olan ana hesabı kapatılmıştır. Ve ben kapatacağım dedim. Allah'a şükürler olsun. Kapattırdım da. Yani ben sözümde durdum ve kapattırdım. Yemin de edebilirim <laughs> yani sıkıntı yok. Yemin et dedi. Nursel'i kapatmadı arkadaşlar. Ben Cansu'ya üç gün önce mesaj yazdım. Mesajı da size okutabilir TikTok'tan. Cansu dedim, ben senin e, TikTok hesabını kapatacağım. Sen benim dedim yirmi tane hesabımı kapattın. Ama ben senin dedim bir tane hesabını kapatacağım. Sen onu unutamayacaksın dedim bak. Sen onu unutamayacaksın. Ki unutamayacak da. Çünkü o benim bir K iki K'lık hesaplarımı kapattı. yirmi tane. Ben onun yedi yüz elli K'lık hesabını kapattım. Yani icraatın öylesi mi böylesi mi diyorum.
Bile buradan öğrendiğin... Ya kardeşim, e, moderatörler sizden tek ricam. Saygısızlık yapan herkesi sessiz alın. Herkesi. Orijinal hesabı, evet orijinal hesabı kapandı arkadaşlar. Cansu'nun orijinal hesabı kalıcı olarak kapatıldı. TikTok'ta. O bir diva, hoş geldin. Teşekkür ediyorum alkışlarınız için. <laughs> Ben de sizi alkışlıyorum. Ee, ben Reis Murat Köylü, Koçer abi konuşuyor. Ee, Reis Murat Köylü, aleykümselam. Gel misafire reisim. Burada Koçero hakkında da bazı eleştiriler var, haberin olsun. Ee, Koçero hakkında bir takım videolar ve kanıtlar elinde olduklarını bildirdi Murat abi. Bir arkadaş.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi, bir arkadaş e, Koçero hakkında bazı kanıtların elinde olduğunu e, söyledi ve bana Instagram'dan atacak abi.
Aleykümselam.
Ve ben sana gerekirse WhatsApp'tan ulaşırım. Sen de Korkmaz abiye atarsın.
Ee, Ne kanıtı la?
Abi kanıt şu: Cansu'yu Koçero villasına çağırıyor ve villasında Cansu bikinili bir şekilde e, havuza falan girerken Koçero video çekiyor. Konuşuyorlar falan. Böyle bir video.
E, normal o şey değil mi? Ee, Cansu'da.
Vallahi abi e, ama işte bugüne kadar erkeklerle buluşmadım, şey kadınla, hiçbir kadınla TikTok'tan buluşmadım falan diyor ya Koçero.
Escort.
Ya bundan dolayı bu biraz gündem oldu yani. Bu ha, arkadaş da geldi bunu dile getirdi.
He anladım tamam.
E, ben de kanıtsız konuşamam. Ben dedim ki kanıtı atarsın Instagram'dan bana. Ben kanıtı görürüm. Ha derim tamam bu bu o zaman konuşurum dedim, paylaşırım.
Doğru.
Size de atarım zaten Korkmaz abi. Siz de bir akıl verirsiniz o konuyla ilgili. Siz de izlersiniz.
Akıl vermeye gerek yok oğlum. İthamlar doğruysa akıl verilir. At- İthamlar doğru değilse neyin akıllı verilecek?
Ya ithamlar zaten doğru değilse abi hiç gerek yok. Ona atmama bile gerek yok. Ama ithamlar doğruysa yani siz de
Sesinden anlarsın ya onun olup olmadığını.
Murat ne haber ya?
abi sesi o diyor. Sesi o diyor işte. Sesi o diyor yani.
Murat iyi misin?
İyiyim amca. Sen nasılsın amca?
İyi. Görüşemiyoruz oğlum.
Murat abi benim yayınlar böyle abi.
Murat yeni mi sayfa açtın gene?
Şimdi Murat abi e, sen de Cansu hakkında bazı e, şeyler yapmışsın videolar. Kaldırdın mı onları?
Yo duruyor.
Abi senin profilinde görünmüyor ha, haberin olsun. Şikayet etmişler herhalde. Profilinde görünmüyor.
Belçika'da bak Avrupa'da gözüküyor, Türkiye'de gözükmüyor demek ki.
Ha, o neden biliyor musun? Türkiye'de bazı şeyler yasak olduğu için Türkiye'de şikayet ediyorlar.
Hı.
Otomatikman Avrupa'da görünüyor. Türkiye'de görünmüyor Türklere.
Hı.
Hı hı. Ee, arkadaşlar Reis Murat Köylü'yü de e, takip alabilirsiniz. Gerçekten çok güzel eleştiriler yapan, e, hani espri şeklinde, yani ironi, ironili bir şekilde espri yapan, e, insanları eleştiren birisi. Yani gerçekten güzel bir e, kişilik kendisi. Reis Murat Köylü şu an misafirde olan, takip alırsanız profiline girip videolarını izleyin. Gerçekten çok güzel. Hem eğlenceli hem doğru e, bir e, eleştiri tarzı var. Böyle güzel bir eleştiri tarzı var. Takip alırsanız izlersiniz. Korkmaz abimi de takip alın. Kendisi çok sert birisi.
Yok lan almasın.
Ben ben konuşmuyorum, açık söyleyeyim.
Boş ver.
Ben böyle o yayına çıktığı zaman genelde kaçıyorum. Şimdi benim yayına geldi, kaçamıyorum da.
Öpeceğim seni yarın Murat. Yarın seni öpeceğim.
<laughs>
Reis Murat Köylü. Seni de öpeceğim, az kaldı.
Ben bana bir şey dedin. Songül mü Mongül dedin. Hatırlıyor musun Murat?
Ha abi Songül de ne yapmış biliyor musun Murat abi?
Hı.
Hatırlıyor musun abi? Bu Cansu'nun yanındaki Songül adındaki kadın bir gece, çaktırma abi, yayında bize bir şey dedi. Hani sana bir şey atacağım dedi Murat abi sana. Bunu paylaşır mısın falan. Hatırladın mı o muhabbeti?
Ha dedi, dedi doğru söyledi.
Ha onu onu yaptırmış abi. İki tane kıza yaptırmış onu.
Ama ne atacaktı bana? Ben
Onu onu yaptırmış abi.
Instagram'dan atayım dedi bana. Sonra ben de fazla şey etmek istemedim. Atmadı.
Sen bu muhabbetin şahitçisisin değil mi abi o gün orada?
Şahidim bana dedi bir tane bir şey video var dedi. Atayım dedi bana. Sen de vardın o zaman.
Aynen öyle. Ve arkadaşlar bu paylaşacağı şey de e, birkaç bayanla ilgili. E, Nurseli arkadaşlar, Nurseli ve Nazlı'ya söylerseniz bana ulaşabilir. Instagram adresimi söyleyin. Nurseli ve Nazlı'ya. Ben kanıtlı bir şekilde ona birkaç şey konuşacağım. Murat abiyle de konuştururum. Abi kızları rezil etmişler. Ya Korkmaz abi, bu insanlık mı ya?
Doğru. İki tane e, Murat hatırlıyor musun? İlk geldi Songül e, Cansu'nun evinde geldi bize yayın açtı.
Evet.
Cansu'nun yanındayım dedi.
Abi olayın
Videoyu niye falan paylaştın dedi bize. Ondan sonra bir video var dedi bana. Atayım size dedi bana.
ya abi olayın kö- Arkadaşlar sizden bir ricam var. Nurseli'nin ve Nazlı'nın videolarına herkes gitsin, beni etiketlesin. Herkes Nurseli Aksoy'un TikTok arama butonuna Nurseli Aksoy yazın ve paylaştığı videoların altına beni etiketleyin arkadaşlar. Herkes. Ee, ben şimdi arkadaşlar e, yayını kapatacağım. Abi kaç saattir Kur'an çarpsın. Tam bir saat otuz yedi dakikadır yayındayım. Artık her yerim uyuştu. E, Murat abi yine seninle ben bir özelden irtibata geçeceğim.
Okey.
E, Yusuf atmış videolar. Ben bakacağım şimdi kapatınca. Abi e, akşam sen de gelebilirsin. Buyur misafire. Koçero'ya ulaşabilirsen hatta Koçero'ya söyle.
Yusuf kim?
Yusuf da abi burada TikTok magazinleri var ya, on altı on yedi tane böyle bir grup var hani. Ekran kayıtlarını paylaşıyorlar.
E, magazin TikTok mu?
Ha, magazin TikTok sayfalarının lideri. Yani onların belli bir gruplaşması var. Onların lideri o çocuk. Ee, ve dedi ki böyleyken böyle Murat kardeşim, benim bu şekilde videolar var elimde kanıtlı, sana atmak istiyorum, paylaşmanı istiyorum. Yani ben de tamam dedim, at dedim, bir bakayım dedim. Instagram'dan atmış, bakacağım şimdi.
Tamam.
Bakalım ee, nasıl videolar göreceğiz. Ben kapatıyorum arkadaşlar. Takip etmeyen varsa takip edebilir. Reis Murat Köylü'yü herkes takip etsin. Profiline bir baksın. Reis Murat Köylü'yü misafirde olan herkes takip edip profiline bir baksın arkadaşlar. Sadece bir bakın profiline.
Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bekliyorum.
Sen de
Bakayım videoyu. Çok merak ettim Murat.
Allah'a emanet ol abim. Hoşça kal.
Değerli hoş geldin. Hadi.
Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Şirin, sen de Allah'a emanet ol. Hepinizi candan yürekten seviyorum. Hoşça kalın canlar.
Görüşürüz, Allah'a emanet ol.
Sağ ol canım, kendine iyi bak.